Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Yanımda Emir var.
Merhaba.
Arkadaşlar geç sanarız artık videosu gelemeyecek. Çünkü bilgisayar bozuldu. O yüzden ben dedim Minecraft çekelim Emir'le.
Arkadaşlar telefona geldi.
Bu serverin adı arkadaşlar hayatta kalma, yani bu bölüm, yani bu videonun adı hayatta kalma olacak. Söyleyemedim. Neyse. Yani ikimiz de ölünce bitecek video.
Bunlardan mı kıracağız?
Bunlardan kıralım çünkü kahverengi odun yok.
Ben şöyle bir ilerlere bak.
Boşver boşver, bu güzel oluyor zaten, turuncu oluyor.
Aynen ya, güzel olur.
Arkadaşlar bu arada telefonum tamirden geldi ve sıfırlanarak geldi tabi. Bu yüzden hesabımın bir tanesini kaybettim. Brawl Stars'taki Vahşi Savaşçı'yı kaybettim. Yani 8000 kupalık olanı. Neyse
Diğerlerini kurtardık da.
diğerlerini kurtardım. Yani çok kutu biriktirdiğim bir tane şey vardı.
Onu kurtardık.
Onu hesabımı kurtardık işte. Sadece Vahşi Savaş gitti işte. Neyse onda bir önemi yok zaten. Hemen
Ama o da 9000 kupaydı ya.
bir şey olmaz. Benim ilk hesabım 17.000 kupa. Emir hemen şey yapıyorum ben.
17.500 öyle bir şey.
Bir de Minecraft'taki bütün her şeyim gitti arkadaşlar. Bir sürü ev yapmıştık.
Otel yapmıştık arkadaşlar. Çok güzel beraber.
Böyle 10 katlı yapmıştık.
İkimiz iki gün 3 gün uğraşmıştık. Hatta daha fazla uğraşmıştık.
Yardım aldık tabi. Tek ikimiz yapmadık. Tabi bazılarını ikimiz yaptık, bazılarını tek yaptım. Bazılarını yardım alarak yaptım işte. Ama her şeyim gitti artık.
Arkadaşlar yorumlara yazarsınız. Brawl Stars mı gelsin, Minecraft mı? Brawl Stars'a çekebiliriz isterseniz.
Ya Brawl Stars'tan sonra gelir de ilk bir Minecraft, yani bu şey video bitirelim. Ama isterlerse yine çekerim de. Yani ne yapacağım bilmiyorum oyunda. Ha çekerim de ne yapacağım? Siz yazarsınız arkadaşlar yorumlara. Hiç ne yapacağım bilmiyorum. Şey yapabiliriz isterseniz. Demiştim zaten de. Bir daha diyeyim. Siz bana görev verirsiniz. Ben onu yapmaya çalışırım. Yapamazsam hani kutu biriktirmiştim demiştim. Bu kutuları alırım. Ya alırım dedim, açarım yani.
5 tane falan açarsın.
Her yenildiğimde bir 5 tane açarım. Neyse bu videoda sadece ev yapacağım arkadaşlar. Çok uzatmayacağım.
10 dakika olacak arkadaşlar video.
Emir ben evlere başlıyorum. Sen <coughs> şeyleri getir, odunları.
Benim 25 tane oldu.
Benim 64 artı 21. Yani 85 tane kaldı. 85 tane.
Ben de şeye çevireyim mi?
Dur ben nereye yapayım evi ya? Boşluk böyle düz alan yok mu hiç?
Benim 64 artı 44 oldu.
Dur bir dakika ya. Tamam ben şuraya yapayım evi. Burası düz alan.
Çok uzaklaşma da.
İsmi okur görürsün ya. Görüyorsun değil mi? Ben seni göremiyorum ama. Tam bulursun ya. Dağların o taraflarda.
Crafting table olduğu yere gelsene be.
Birbirimizi kaybedeceğiz şimdi ya.
Crafting table koydun ya buraya.
Bak. Gördün mü beni? Bak arkandayım. Arkanda mı önünde mi ne bileyim. Gördün mü? Bak yukarıdayım. Tamam sen şimdi odunları kas, ben bak bu taraftayım.
Hı, gördüm tamam.
Bu arada şunları öldürelim ya.
Balta.
Yatak yaparız.
Ben bir tane daha buldum burada. Balta yap bana da iyi.
İyi bir tane yatak yapabiliriz şu an. İki tane daha bu gördüm.
Ben bir tane daha gördüm. Ay bir tane buldum. Bir tane var şu an bende. Crafting table'ı kırdım ben.
Bende de üç tane var.
Bana hemen balta yapsana.
Sen yapayım bir, ben eve başlıyorum artık. 4 dakika oldu. 10 dakikaya sığmaz.
Hemen yap. 64 artı 44 var bende.
Arkadaşlar evin altını yapmayacağım. Direkt üstünü yapıp bitireceğim videoyu. Çünkü 10 dakika geçmeyecek. Şimdi çok küçük olsun da ileriki bölümlerde şey yaparız, videolarda.
Büyük.
Büyütürüz. Tam bu kadar iyi bence şu anlık. İdare eder.
İki tane yapayım mı balta?
Emir sen hadi getir şeyleri. 5 dakika oldu şimdiden.
Geldim.
Aslında burada şey kahverengi şeyler varmış.
Benim 4 tane azaldı açtım. Hemen.
Oo benim çok azalmış. 1, 2, 3, 4, 5 tane azalmış.
Zorluğu çok mu açtın?
Zorluk bir tane. Getirdin mi Emir?
Sonraki bölümlerde çoğaltırız.
Chest yap eline bir tane. Chest'e koy. Niye çoğaltırız? He zorluğu. Evet zor.
Evet, zorluğu.
Çoğaltırız.
Şöyle koydum. Al.
Şu yünleri de atıyorum. Yatağın bir tanesini yap bari.
4 tane var.
Bir tane yap işte ya. Şimdi bir tane olsun.
Yaptım.
Diğer bölümde hiç ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Düşünürüm.
Koyayım mı yatağı?
Veya siz yazabilirsiniz.
Koydum şuraya yatağı.
Koy koy. Emir senin elindekilere de bakalım da ne varmış. Hepsini chest'e koy elindekilerin.
Dur şunları al sen şunları da. 64 tane aldım.
İyi tamam, bu ağacı dikelim bari.
Bir sürü ağaç var bende, al.
Tamam buraya diksen. Tamam. İlk video böyle olsun. Arkadaşlar video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Emin yanıma geldi böyle bitirelim. Önceki gibi. 2 yıl önceki çektiğim gibi.
Şunu öldürelim.
Gel yanıma.
Neyse boş ver.
Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.